Kişisel önlem olarak yok maalesef. Alamıyoruz. Devletimiz de alamıyor ne yazık ki. Yani kentsel dönüşüm falan yapılıyor ama yeterli gelmiyor. Bir an önce hızlandırılması lazım bu çalışmaların diye düşünüyorum. Ben bu şehirde herhangi bir depremde ilk olarak öleceğimi düşünüyorum. Çünkü en risk altındaki ilçelerde oturuyorum ben. O yüzden bir güvencem yok. Yani diken üzerinde yaşıyoruz.
Yapabileceğimiz tek şey evimizi yenilemekti. Kentsel dönüşüm projeleri kapsamında evimizi yenilemeye çalıştık. Çok zor oldu. Ama başardık çok şükür. Yeni evimize yeni girdik. Dahilinde de Marmara Arama Kurtarma ya katılarak eğitimler almaya çalıştım. Deprem esnasında yapacaklarımızla ilgili.
6 Şubat'tan sonra aldığınız kişisel önlemler oldu mu?
Hayır. Olmadı maalesef. Çünkü maliyetler çok yüksek olduğu için bir deprem çantası hazırlamaya kalkıştığımızda bayağı yüksek maliyete mal oluyor. O yüzden de bir deprem çantası hazırlayamadık maalesef. Ama hazırlamayı düşünüyorum.
Pek bir şey yapamadık açıkçası. Yani zaten ortam belli. Bir toplanma alanımız bile yok. Yani biz de aynı duruma düşeceğimiz için bekliyoruz yani kurbanlık koyun gibi. Yani deprem çantamız hazır sadece. Düdüğümüz var. Başka bir şey yok yani elimizden gelmiyor. Bunu hükümetin yapması gereken bir şey bu. Belediyelerin icraata geçirmesi gereken bir durum bu. Binaların güçlenmesi gerekiyor ama maalesef ki öyle bir şey söz konusu değil.
Bu işin bir tarafında bizler de olmalıyız diye düşündüm ve hemen bir arama kurtarma ekibine müdahil oldum. Eğitim almaya devam ediyoruz. Bitmeyen bir şey bu çünkü. Sürekli aktif olmak gerekiyor ki yarın öbür gün yine başımıza böyle bir şey geldiğinde doğru hareket edebilelim ve doğru müdahale edebilelim.
Yani kişisel mesela ne bir gibi önlem alırsın? Paran olursa gidersin değil mi? Bir daha iyi bir kaliteli bir evde o şey yaparsın. Daire alırsın. Evini ne bileyim. Yani yok. Biz emekli adamız. Zaten şimdi öyle daire alma falan da bizim için artık hayal oldu. Hayalden başka bir şey değil.